Selamlar arkadaşlar, ben Cengizhan. Bugün sizlerle beraber günümüz piyasasında böyle alınabilecek en iyi fiyat performans akıllı bilekliklerine bakacağız. Size bazı önerilerim olacak. Zaten bunlar gördüğünüz gibi benim asıl önerilerim bu 5 ama hani bu 5 içinde de bazı önerilerim olacak. O yüzden hemen isterseniz hızlı bir şekilde videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle söylemem gereken bazı bilgiler var. Şimdi burada Xiaomi Mi Band 6 ile Mi Band 7 arasında öyle ağam şam bir ekran boyutu farkı yok. Kalanda da zaten hani özellik olarak da aşırı bir fark yok. Bir tek ekranı biraz büyüyor. Bir de bir iki sensör herhalde değişik, o kadar. Bu aklınızda kalsın ona göre hani ben kardeşim para veririm daha büyüğünü alacağım diyorsunuz. Tabii ki Mi Band 7 alın ama hani benim önerim bu ikisi arasında kalırsanız Mi Band 6'yı almanız yönünde. Bir de hani ben ufak çaplı böyle kardeşim sadece sporumu yaparım, bir de alacağım bileklik telefonuma hızlı entegre olsun diyorsanız ve Samsung kullanıyorsanız direkt Samsung Galaxy Fit 2 alın ve bu videodan ayrılın arkadaşlar. Çünkü hani en stabil Samsung telefonlarda Galaxy Fit 2 çalışıyor. Ya bunlar da çalışıyor, yanlış anlaşılmasın ama hani sonuç olarak kendi cihazı Samsung'un. Aklınızda bulunsun. Tabi bunun yenisi filan da daha da iyi olur. Neyse hemen hızlı bir şekilde ekran boyutlarımıza bakalım. Hepsini yazıyor zaten. Burada gördüğünüz gibi 1.47 Xiaomi Redmi Smart Band Pro, Mi Band 7 1.62, 1.1 Fit 2 ama işte dediğim gibi Samsung uyumlu olmasını istiyorsanız alın bunu. O yüzden koydum. Yoksa normal kullanıcılar almasın bunu, yani bir anlamı yok. 1.56 Mi Band 6, gördüğünüz gibi aşırı bir fark yok. 1.47 de Huawei Band 7. Huawei Band 6 da var. Yine onların arasında fark olmadığı için yani fiyat farkı var. İsterseniz ona da bir göz atabilirsiniz. Hepsi buradan filan. O da 200-300 lira daha ucuz galiba bundan ama yine aşırı bir fark yok. Sadece daha yenisi olsun diye koydum bu videoda. Onun dışında RAM olarak bu Smart Band Pro yazmamışlar ama yine Mi Band 7'de 8 MB, Fit 2'de 2 MB, Mi Band 6'da 2 MB. Huawei Band 7'de de şu an yazmıyorum ama o da galiba Mi Band 7 ile aynıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. O da 8 MB filan. Burada bence zaten yazmayanlara gelelim. Aynı şeyler yazmayınca. Burada tabii gördüğünüz gibi bunlar akıllı bileklik olduğu için hiçbirinde hoparlör ve mikrofon yok. Hepsi iOS ve Android'de çalışıyor gözüküyor ama iOS'ta hiçbiri tam stabil çalışmıyor, emin olun. Huawei Band 7 tabii bir de HarmonyOS'ta çalışıyor üzerine. Hepsi AMOLED. Renk ama işte bakın şurada bazı şeyleri anlamıyorum. Mesela burada renkli yazmışlar. Yani 16 milyon renk çeşidi yok mu? Onu anlayamadım.
Böyle bazı şeylerde akıllı saat videomuzda izlediyseniz orada da böyle bir tane bir şey vardı. Xiaomi'ninkinde renkli yazıyordu, anlamadım. Şimdi neyse. Ekran piksel yoğunluğu olarak tabii ki de bu Mi Band 7 ezip geçmiş diğer rakiplerini gördüğünüz gibi. Yani ezip geçmiş yanlış olur belki de. Yani yok, ezip geçmiş ya. Çok daha yüksek renk doygunluğu olarak şey olarak falan çok daha iyi. Yani Mi Band 6 ile görüyorsunuz aynı zaten. Tek fark şu 0.06 inç daha büyük olması sebebiyle şurada biraz daha piksel olarak daha büyük duruyor. Bu arada tabii burada Always on Display mevcut. Huawei Band 7, Mi Band 7 ve Redmi Smart Band Pro'da. Diğer ikisinde yok. Ya bunlardaki de tam Always on Display gibi değil açıkçası da. Bu Mi Band 7'ninki gerçekten çok inovatif bir yaklaşım. Direkt Always on Display koymuş. O anki mesela şimdi normalde bilirsiniz bu kadranlar vardır. Ya arka yüz diyelim biz ona, artık bunlar saat olmaz ya, kadran olmuyor da. Şimdi o kadrana göre değişme mevzusu bu Mi Band 7'de var. Diğerlerinde seçiyorsun benim bildiğim. Şunlar şunlar Always on Display olsun. Bunda hangi kadranı seçersen o kadranın bir de Always on Display görüntüsü var. O çok güzel bir detay. Onu mikrofona vurdum. Umarım kulağınız patlamamıştır yanlışlıkla. Onun dışında hepsinde ABS plastik varmış. Huawei Band 7'de polimermiş gövde malzememiz. Ekran şekli dikdörtgen, dikdörtgen, dikdörtgen. Ek bir detay var mı diye bakıyorum. Mesela en hafif Mi Band 6'ymış. Bir zahmet. Aslında burada tabii Mi Band 7 de olur da Mi Band 7 bir tık daha büyük olduğu için. Bu arada ben de Mi Band 5 kullanıyorum. 6'ya geçsem mi diye düşünüyordum. Yıllar dedim boşver 7'ye geçerim. Ama şimdi 7'de de bir şey çok değişmediği için 8'i bekliyorum şu an. Mi Band 5'teyseniz 8'i de bekleyebilirsiniz benim gibi yani. Onu da önereyim bir yandan. Burada özellik bakımından gördüğünüz gibi Mi Band 6 ve Mi Band 7 diğerlerinin çok önünde. Darbeye dayanıklılık falan var diyor Mi 2'de falan ama bunlar çok da ne kadar dayanabilir? Akıllı bileklik sonuç olarak saat bile değil. Şuradan hemen ekranın şeyi var mı acaba? Korumayla alakalı bir şey yok herhalde. Yazmıyor şu an ama 3 boyutlu cam falan diyor hepsi. 2.5D, 3D falan. Çok da korumayla alakalı bir şey demiyor. Burada bakalım donanımla alakalı bir şey diyor mu? Demiyor. 128 MB dahil depolaması olmuş mesela Mi Band 7'nin. 32 Fit 2'de, 32'de Mi Band 6'da, diğerleri yazmıyor. Onun dışında değinebilecek aslında bu akıllı bilekliklerde çok da bir detay yok. Kullanmak lazım da sensörler vardır şimdi aşağıda, onlara bakarız. Bluetooth hepsinde var mecburen bağlamalar için. Ama işte en yeni nesil teknoloji 5.2 Mi Band 7'de var. Onda bir öncesi Fit 2'de varmış. Fit 2'de de aslında Fit 2 bunlardan daha önce çıkmasına rağmen daha yeni bir teknoloji içeriyor. Fit 3 daha da iyi olur herhalde.
Batarya kapasitesi hepsinde yazmıyor ama olsun. Bunda yazmıyor bir tek. 200 mAh Redmi Smart Band Pro'da, Xiaomi'de aslında hepsinin Xiaomi'de Mi Band 7'de 180 mAh, Samsung'da 160, 160 diyelim. Mi Band 6'da da 125 varmış. Aslında Mi Band 6'da Mi Band 7'de de bayağı bir yükselme olmuş. Demek ki de şarj olarak da bayağı bir fark eder diyecektim ki aşağıda ikisinde 14 gün olduğunu gördüm, vazgeçtim bu söylediğimden. He, ama yoğun kullanımda fark ediyormuş mesela bakın. Kaç saat fark eder? 5 dese 6 oradan. İşte 7-8 saat fark ediyor sanırım. Aynen. Yoğun kullanımda 7-8 saat değil ya. 7-8 saat. 4 gün filan işte, ben kafam karıştı pardon, ben 12-12 hesapladım, özür dilerim. 4 gün filan fark ediyor. Gerçekse iyi bence, yani çok iyi. Onun dışında sensörlerimize bakalım. Sensörler burada zaten aslında çok da bir farkı yok gibi. Şu Mi Band 7 ile Mi Band 6 arasında da. İvme ölçer hepsinde var. Jiroskop hepsinde var. Kalp atış sensörü bir zahmet hepsinde var. Ortam ışığı sensörü galiba bir tek gördüğüm kadarıyla Redmi Smart Band Pro'da varmış. Onun dışındaki bilgiler mesela burada yazmıyor. Belki Mi Band ama işte Mi Band 6'da olsa Mi Band 7'de de olurdu. Buradakiler bunlar da geçerli yani. Fit 2'de zaten yoktur büyük ihtimal çoğu. Çünkü neden yoktur? Daha eski, bir tık daha eski. En az bellek miktarı, uyumlu bellek miktarı şeymiş mesela. 1.5 GB RAM istiyormuş. Onun dışında iOS 10'da çalışıyor hepsi. Aynen. Huawei Band 7 hariç hepsi iOS'ta iOS 10 ve üzerini istiyor. Yani Apple cihazlarda. Onun dışında bir daha şöyle bakarsak tabii Huawei'de 9 istiyor. iOS 9 istiyor da. Hepsi 6 istiyor. Android 6 istiyor kullanabilmemiz için. Samsung ve Mi Band 6 5 istiyor. Android 5 istiyor. Bir de HarmonyOS 2 ve üstünde çalışıyor. Üstü de var mı yok mu bilmiyorum da gerçi. 2 ve üstünde çalışıyormuş Huawei. Onun dışında Redmi Smart Band Pro yeni çıktı. Mi Band 7 de aynı şekilde. Ve Huawei Band 7 de aynı şekilde. Diğerleri işte 1-2 senelik cihazlar. 1 senelik bu, 2 senelik bu. O açıdan başka da çok denecek bir şey yok arkadaşlar. Benim günlük kullanım, deneyip kendi kullandığım kadarıyla söyleyeyim. Hepsini en azından bir test ettim teknoloji mağazalarında. Mi Band 7'de kısa süreli kullandım. Mi Band 6'yı da bir inceleme videomuz vardı. Onu bir tık daha uzun olmak suretiyle yine onu da kısa süre kullandım. Bence burada alınabilecek en güzel cihaz Mi Band 6. Benim şahsi görüşüm. Ama ille de para vermek istiyorum diyorsanız Mi Band 7'yi öneririm. Biraz da saate benzesin diyorsanız da kesinlikle Xiaomi Redmi Smart Band Pro. Şimdi yanlış anlama, Xiaomi fanı değilim. Ben Samsung kullanıyorum. Bütün çoğu sevdiğim cihazlardan Samsung'tur ama ya burada şimdi yiğit öldür hakkını ye demem, yeme demişler.
Kesinlikle akıllı bileklik olarak bu söylediklerim geçerlidir. Benim nacizane önerim de Mi Band 6'dır. Umarım beğendiğiniz, keyif aldığınız bir video olmuştur arkadaşlar. Benden bu videoluk bu kadar. Destek olmak için abone olup aşağıda yorumlar kısmında yorum yapıp videoyu da beğenirseniz bana destekte bulunabilirsiniz ve bunun için çok <laughs> sevinirim. Şimdi kendinize bakın. Öbür videolarda, öbür bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.